Arkadaşlar çok ilginç bir şey oldu. Otomobilin herhangi bir bilgisi bize verilmeden otomobile geçtik. Bence güzel oldu abi.
Neyse ki yanında ben varım.
Arkadaşlar Aslan'la beraberiz.
Selam herkese.
Merhaba herkese. Aslan'ın yeni bir kanalı var. Linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi E-2008 ile beraberiz. Az önce Bodrum'a indik ve bu sürüş esnasında neler yaşayacağımızı hep beraber göreceğiz.
Şunu da kısalım.
Şu anda cayır cayır artık olduğu kadar abi.
Aynen.
Çünkü aslında bu da bir deneyim.
Evet abi.
Yani mesela ne kadar gürültü çıkartıyor.
Bilmeden bindik arabaya. Ne ile karşılaştık, ne oluyor, ne bitiyor? Hemen onu anlatmaca.
Bence var ya böyle daha iyi oldu aslında.
Evet abi. Şey gibi değil mi?
Niye biliyor musun?
Senin ilk aynen.
İlk karşılaşma. Ah be abi ne sessizlik varmış ya.
Abi.
Ama işte Bodrum cayır cayır. Arkadaşlar adresimiz Lujo. Telefon bağlayalım mı sence? Yani bir navigasyon.
Yani bilemedim.
Hani bağlamayan ne yapacak ona bakalım abi.
<laughs> Nasıl kaybolduk?
<laughs>
<laughs> Bağlayalım. Bağlayalım. Dur benimkini bağlayalım.
Emin misin?
Seninki şu an orada güzel oldu. Monitör gibi bize.
Tamam abi. Şurada DJI Action 4'ü bağladım arkadaşlar.
Powerbank'ime bak.
İnanılmazsın abi, <laughs> inanılmazsın. Şimdi Mirror Screen'a geliyorum. Cihazı bağla diyorum. Evet, bağla.
Eşle.
Bak kablosuz CarPlay'imizde görmüş olacağız.
İzin var.
Aslanım benim. Bağlanıyor, bağlanmakta olan. Bağlandı diyor. Eyvallah. Arkadaşlar 17 dakikalık yolculuğumuz. Peugeot'un E-2008 ile beraberiz. <laughs> Bir elim vitesi aradı abi.
Olur abi. <laughs>
Drive'a aldık. Ekran nasıl?
Abi zaten şöyle yeni 2008'in ben de hemen bir... Ne oldu? Çalışmıyor muymuş?
Yani çalışmasını ümit ediyoruz. Anahtar şu an durdu.
Bir daha şimdi çalışıyormuş demek.
Evet.
Reddediyor.
Hani seviye bu abi. Hani. <laughs>
<laughs> Bizim lezzet dergisi olduğu için.
Şu an Drive'da abi.
<laughs>
Tamam, çalışıyoruz. Biz Lezzet Dergisi adına buraya geldik.
Abi yeni 2008'in öne çıkan özelliklerinden iç mekanda en azından şu ekran. Ekran büyüdü ve daha çözünürlüğü arttırıldı ve arayüzü değişti abi. Önceki nesle göre.
Yeterli. Gayet yeterli abi.
Gayet güzel abi.
Şu anda gidiyoruz.
Gayet güzel.
Bu arada şöyle bir güzelliği var abi.
Tamam.
Şoförün yola bakarkenki açısını hiçbir şekilde etkilemiyor.
Göz hizasında aynen.
Yani aynen.
Bir açalım be.
Kameralara oynuyoruz. İşte budur. İşte bu. <laughs> Çok sessiz abi ya. İnanılmaz sessiz. Bir tane tümsekten geçtik. Süspansiyon için ne diyorsun?
Abi şöyle, şu an bu otomobil sıfır. Lastik hava basınçları belki bir tık yüksek olabilir. Onu kontrol etmek lazım. Belki de kontrol edip koydular bilmiyorum ama bu segment için bence gayet güzel süspansiyonu.
Abi dönüşten hissiyatımı şöyle söyleyeyim. Çok hoşuma gitti. Yani şu anda bir otomobilin mesela daha önce de nasıl desem uygun fiyatlı orta üst segment tamamen elektrikli otomobillere bindim. Orada şöyle bir hissiyat var. Hani pedala basıyorsun ama tamam hani böyle gidiyor eyvallah, pil yönetimi, güç yönetimi, böyle bir soru işareti kalıyor. Neye göre soru işareti kalıyor? Tesla'ya göre, TOGG'a göre. Hani ona kıyasladığın zaman ama şu anda abi şu anda kendimi gerçekten iyi hissediyorum.
Abi şöyle. Şimdi benim 2008 ile uzun yol maceram var. Ben Adana'ya gittim 2008'de biliyor musun?
Ama şeyle elektrikli olmayanla.
<laughs> Makyaj elektrikliyle gittim.
Sen deneyimli misin abi bu konuda?
Tabii tabii. Tabii abi herhalde. Hem de aynı renk makyajlı olmayan.
Makyajlı olmayanla.
Evet, elektrikliyle.
Şu an makyajlısın.
Aynen.
<laughs> Abi anlat.
Abi onun menzili bir tık daha kısaydı ve kışın gittim abi biliyorsun soğuk havada elektrikli otomobillerin bataryası abi istenilen verimlilikte çalışmıyor.
Evet. Evet.
Yani menzili düşüyor öyle söyleyeyim.
Hemen alt bilgi menzil de ekrana yazıyorum arkadaşlar. Yanlışlık olmasın diye yazıyla veriyorum. Her şey yolunda.
Hatta şu an gördüğümüzü söyleyelim. Şu an klima çalışıyor. İki kişi gidiyoruz. Bataryalarımız %96 oranında dolu ve 384 kilometre bize menzil veriyor. Onu da söylemiş olalım.
Evet.
Adana'ya giderken abi hava 2 derece. Ankara'da işte 0 dereceleri gördük falan. 4 şarjla gittik. Şimdi bu menzili uzayan versiyonun abi ben muhtemelen 2 şarjla Adana'ya varırım diye tahmin ediyorum. İstanbul, Ankara, Ankara'dan Adana'ya. Hani belki bir Aksaray'da bir mola veririz.
İki şarj dediğim burada tam böyle anlaşılmayabilir. İki kere durup şarj ettikten sonra ben de sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynen öyle.
Kesinlikle gidersin abi.
Gidilir. Bununla gidilir abi aynen.
İki tane. Evet.
İki molayla gidilir Adana'ya.
Şu anda %95 şarj ve 384 kilometre. Tabii bu sürüş alışkanlıklarımızı bir takip edecek Aslan.
Evet.
Ondan sonra böyle planlama yapacak.
Ona göre bir.
Hani böyle abi bazen senden mi geliyor bilmiyorum, Doğan'dan mı geliyor? Bazı otomobiller geliyor teste. Şarj var abi <laughs> tamam mı? Full dolu 180 kilometre diyor. Abi diyorum nasıl 180?
Bizden değildir abi. Biz sakin kullanıyoruz.
Önceki kullanıcı var ya o kadar böyle içinden geçmiş ki.
<laughs> Sinan'dır o Sinan. <laughs>
Sinan yapabilir abi, ben Sinan'dan beklerim.
Sinan'a da selamlar olsun buradan.
<laughs> Otoparktan Sinan Koç yapar abi. Şimdi bizim alışkanlıklarımızı takip ediyor arkadaşlar. Belki böyle efendi efendi kullanırsak çok daha uzun gidebilir. Şimdi bir etrafa bir bakayım hani ne hissediyorum. Birincisi malzeme kalitesi ben beğendim abi.
Her tarafta gayet kaliteli malzemeler var.
Abi 2008 bu segmentte zaten hani başarısını kanıtladı. Yani yaklaşık 4 yıldır piyasada bu otomobil. Başarısını kanıtladı. 7 yıllık ömrü oluyor otomobillerin. İşte 3. ya da 4. yılda böyle makyaj operasyonu geçiriyor. Ve tazeliğini korusun diye. İşte hatalar gideriliyor. Tüketicilerden gelen yorumlara bakılıyor. Ona göre iyileştirmeler yapılıyor. 2008'de yani o kadar iyi bir otomobil olarak başlamış ki baktığın zaman çok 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 uçurum bir değişiklik yok otomobil.
Evet.
Yani dış tasarımı ve bu işte gösterge paneli bu arada o da yenilenmiş.
Aa, nasıl?
Tabii 3 boyutlu bak abi.
Hoşuna gitti mi abi?
3 boyutlu abi şahane bir grafiklere kavuşmuş bu arada.
Evet.
Mesela şu an otomobil ön tekerleği dönüyor ve rejenerasyonu ya da siz elektriği kullanıyorsanız elektrik enerjisini onu gösteren animasyonlar yapılmış.
Güzel güzel. Çok güzel abi.
Malzeme kalitesi de dediğin gibi buralar abi karbon, üst taraflarda işte deri dikişi efekti verilmiş buralarda.
Ambiyans aydınlatmak.
Ambiyans aydınlatmaları çok güzel.
Evet, gündüz olmasına rağmen yine de var.
Görünüyor.
Gece bunlar böyle güzel olur diye tahmin ediyorum. Bak şöyle kavisli bir kokpit var abi.
Kokpit.
Bu güzel.
Aynen sarıyor seni aynen.
Evet, şöyle bir kürenin içerisine girmişsin gibi.
Kesinlikle.
Abi fiziksel butonlar da var. Ben bunları başarılı buluyorum.
Kesinlikle abi. Ya bu kadar dijital dünyanın içerisindeyiz abi.
Niye? Evet.
Hani her şey dokunmatik okey ama otomobilde hem güvenlik anlamında abi elinin altında kolay hemen sesi mi açmak istedin?
Evet.
Çevir abi. Durdurmak mı istedin? Üstüne bas. Klima tuşu burada. İşte dörtlü flaşörler, kilit fonksiyonu vesaire. Yani dokunmatik bu tarz fiziksel tuşlar hem zamandan tasarruf hem de gerçekten çalışıp çalışmadığını görüyorsun abi.
Evet.
Güvenlik açısından şey önemli.
Abi bu dediklerini destekleyen bir şey vereceğim. Bir bilgi paylaşacağım. Tesla bile Model 3'te ekstra fiziksel butonlar koydu abi. Yani yeniledi.
Bravo.
O da makyajladı.
Aynen abi. Bravo. Aynen. Doğru söylüyorsun.
Ve hakikaten iki tane Type-C girişi görüyorum arkadaşlar. Koltuk ısıtmalar şurada. Ne kadar tuhaf yerlere koymuşlar ya.
Aynen. Evet. Bunlar bir de dokunmatik abi bak.
Değil mi? 3 aşamalı.
Fıt fıt fıt. Aynen öyle.
Çok iyiymiş. Şuradaki fiziksel butonlar değil.
Güzel olmuş.
Mesela home button şurası.
Güzel. Aynen ana ekran tuşu.
Süper abi. CarPlay'e tekrar geliyoruz.
Bu arayüz yenilendi abi. 408 ile aynı arayüze kavuştu. Burada işte widgetlar şeklinde bak kullanabiliyorsun.
Evet.
İstersen değiştirebiliyorsun. İşte uygulama çekmecesi yaptılar.
Evet.
408'de de vardı burada ayrı bir şey olarak uyguladılar onu ekran olarak.
Saklama alanları iyi.
Ne? <laughs> Bütün playlistimde belli olmuş oldu böyle.
<laughs> Zehra'dan <laughs> abi hepimiz dinliyoruz abi, aşk olsun ya, seviyoruz da.
<laughs> Neler dinliyorum. Adanalı olunca abi böyle. Baştaysın. <laughs>
Şimdi şöyle bir sürü de saklama alanı var. O da gayet güzel abi.
Benim abi 2008'de en beğendiğim olay şuradaki çekmece kısmı. Şimdi sen istersen telefonu arkaya atıyorsun abi.
Bak alayım abicim. Aynen attım abi.
Bunu attım. Ben de powerbank'imin enerjisini saklamış oldum. Şöyle koydum abi.
Evet.
Burası birincisi şarj oluyor telefon burada.
Kablosuz şarj oluyor.
Kablosu bak başladı şu an şarjı.
Çok iyi. Acaba Qi 2 standardı mı?
İstersen kapattın abi burayı.
Çok merak ettim. Soracağım. Aa, görünmüyor.
Burayı kapatabiliyorsun aynen. Yani senin CarPlay'in burada açık ve bir dikkatini dağıtmasın diye telefondan uzaklaşmak istedin.
Çok iyiymiş.
Kapattın abi. İkinci olarak da abi bunu aldın burada.
Evet.
Böyle yatay olarak koyup buradan da takip edebilirsin.
İnanılmaz.
Ya da hatta dikey olarak bile koyabilirsin abi onu.
Bak o olay çok iyi abi.
Aynen. Bu olayı çok güzel düşünmüşler.
Şimdi amansız övücüler olarak hep otomobili övdük.
<laughs> Amansız övücüler güzelmiş.
<laughs> Abi bir de dövelim. Yani dövelim derken şaka bir yana herhangi bir ürün yerleştirme yok arkadaşlar.
Dövelim.
Ücretli bir içerik de değil. Sadece şunun olmasını isteriz. Buradaki otomobilin artık bağlantılı olmasını istiyoruz. Yani klimayı ben gelmeden çalıştırsın.
Evet.
Otomobil nerede öğreneyim. Evimdeyken şarjı hakkında bilgi alayım. Bunları da ben açıkçası görmeyi çok isterdim. Onu da söylemiş olayım. Fiber karbon bazı detaylar var. Drive mode var.
Aynen.
Drive mode'da nasıl değişecek bir bakalım mı abi?
Bakalım.
Şu an normalde spora aldım.
Eco.
Şimdi evet biraz daha tepkimeler canlı. 356'ya indi bu arada abi. Drive mode'da.
Şimdi onu mesela Eco'ya alırsan abi az önce normaldeydik muhtemelen. Biraz daha yüksek bir değer verecek. Bak Eco'ya al abi.
Alayım abi Eco'ya. Arkadaşlar şu anda Eco'ya aldım. Eco'da 356'dan 394'e çıktı.
394'e çıktı. Çok iyi.
Bu arada Eco'da olunca hani ne oldu abi işte yavaşladın, öldün, bittin, kaplumbağa mı? Çok da değil. Bak şu anda pedala köklüyorum. Tabii ki bir sport kadar değil ama gayet iyi. Bir de sport alayım mı abi tekrar?
Al abi. Şöyle önümüzü boşaltalım biraz.
Sport da şu anda 60, 70, 80, 90, 100. Fena değil.
Abi 156 beygire çıktı gücü. Normalde makyajdan önceki versiyonda 136 beygirdi. Şimdi 156 beygire çıktı.
Evet.
Ve batarya kapasitesinde de bir miktar iyileştirme yapıldı. Stellantis grubunun en yeni batarya yönetim sistemi, motor ve batarya sistemi bu otomobilde artık kullanılıyor.
Öyle mi?
Aynen abi. Dolayısıyla menzili daha optimize edildi. Yani daha az bir tüketim değerine sahip. Bu sayede abi işte şehir içerisinde 400 kilometrenin üzerinde menziller sunabiliyor. 100 kW'lık bir DC şarj kapasitesi var. AC şarj kapasitesi de abi yanlış hatırlamıyorsam 7.4 ya da 11 kW olması lazım.
Abi helal olsun sana. Bu arada 100 kilowattla şarj olması biraz beklentimin altında.
Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi günümüzde abi işte premium markalar işte Tesla'lar vesaire ne noktalara geldi.
Tabii 300'ler var abi. Batarya 50 kWh'ten 54 kWh'e çıkmış. O zaman işte şeyi eleştiremiyorsun abi. Abi niye 100 kW gücüyle şarj olur?
Evet.
Abi zaten 50 küsür ne kadar sürede şarj olur abi?
Kilowatt tabii tabii.
Aynı değil mi?
Aynen öyle. Bir saatten daha kısa sürede şarj edebiliyorsun. Hatta %20'den %80'e yani o aralığı doldurmak istersen 30 dakikada falan zaten dolduruyorsun bataryayı 100 kW'la yani.
O nedenle çok da şey yapmıyorum. Bir de bu otomobili alan kişilerin çoğu hızlı şarj istasyonunda şarj etmez abi. Büyük bir ihtimal AC'de.
Evet. 7.4 kW'la AC'den şarj oluyor abi bu arada.
He, onu ben soracaktım.
Aynen.
Orada da mesela 22 kW'a kadar çıkanlar var. Ama yine de 7 kW hani
Tabii. Aynen.
Hangi uygulamayı kullanma?
fena değil.
Ay. <laughs> Ödüm koptu.
Eyvallah abi.
Abi 22 kW'ı kullanan zaten şu an çok fazla yok. Zoe var biliyorsun.
Zoe var.
Togg'da var. 20 üst versiyonda var.
Togg'un üst versiyonu var.
Aynen öyle. Şimdi zaten 22 abi markalar opsiyon olarak sunmaya başladı. Onun da sebebini araştırdım bak. Öyle bir bilgi de paylaşayım. Yani ben de sizin gibi çok merak ediyordum. Neden markalar 22 getirmiyor, hep 11 ile 7.4 ile şarj oluyor diye. Avrupa Birliği 7.4 ve 11 kW'lık şarja teşvik veriyor. Bu ne anlama geliyor? Şimdi otomobiller, elektrikli otomobillerin sayısı her geçen gün artıyor.
Evet.
Avrupa Birliği'nde de abi ülkeler bu elektrik tüketimini minimize etmek adına, yani elektrikli otomobiller akşamları herkes eve geldi, şarja bağlandığında altyapının çökmemesi için ve tüketimin daha minimize edilmesi açısından 7.4'ü ve 11 kW'ı destekliyor.
Evet.
Bunun için teşvik veriyor abi. O yüzden üreticiler 7.4 ve 11 kW'lık AC şarj hızını tercih ediyor.
Şöyle mantıklı. Şebeke altyapıları bunlara hazır değil abi. Az önce spor modda tabii kullandık. Belki 0-100'ü merak edenler olabilir. Ne kadar abi?
9.1 saniye abi sıfırdan 100'e hızlanmamızda.
Evet, yani bu bir performans arabası değil. Ya ben elektrikli otomobil aldım, uçarım kaçarım değil.
Tabii.
Yani bu aslında sürdürülebilir gelecek için mantıklı alınabilecek otomobillerden bir tanesi. Tabii fiyat burada çok önemli. Güncel fiyatı ben videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Farklı seçeneklere göre farklı fiyatlar olacaktır tabii ki. O nedenle açıklama kısmına bakın. Bu arada ilk bakışta bir adaptif cruise kontrol butonu yok mu acaba diye merak edenler olabilir. Ya da işte hız sabitleyici. Şurada arka tarafta hemen sinyal kolunun hemen altında başka bir kol daha var arkadaşlar. Öğrenmesi böyle 1-2 dakikanızı alır. Ondan sonra sezgisel olarak kullanırsınız. Zaten sezgisel olarak kullanmak <laughs> zorundasınız. Görünmüyor çünkü. Ne yapacaksınız? İşte hız sabitleyici açıyorsunuz. Öndeki otomobili takip ediyor. Yavaşladığında yavaşlıyor. Şerit takibini vesaire yapıyor. Bu hız limitleyici olarak da çalışıyor. Belli bir hızı geçmiyor. O nedenle bu özellik de var abi.
Haklı bir eleştiri. Yani bu kadar yenilenmişken onun direksiyonun üstünde daha görünür bir yerde olmasını ben de tercih ederdim. 408'de falan onlar oraya taşındı 308'de.
Evet evet, görünmüyor abi.
Aynen. Şeklini değiştirmişler bu arada. O eski tip Renault'larda da burada ses açma şeyi vardı ya, kumandası.
Evet.
Onun gibi sol tarafta. Bu da Peugeot'un bir standardı. Ben hani kullandığım için, bir 408 kullanıcısı olduğum için biliyorum yerini az çok ki eski 3 şeyde vardı.
Evet. Şu anda bak ben artırdım.
3008'de vardı. 408'de direksiyona taşındı mesela onlar artık.
Şu anda öndeki otomobili takip ediyor abi.
Takip ediyor.
Gayet de güzel yani şu anda ellerimi bıraktım.
Dur kalk fonksiyonu da var bu arada. Yani trafikte sıkışık trafikte de kullanabiliyorsun abi dur kalkta. Sen hiç ayağını götürmeden kendisi duruyor. Başlatmak için düğmeye basıyorsun sadece.
Abi ben çok mantıklı buldum otomobili. Hani bu değişik farklı bir video oldu açıkçası.
Güzel.
Ben bir şey videosu, böyle detaylı bir video çekeceğim zaten arkadaşlar ama ilk hissiyat neydi?
Doğru.
Hani içine bindin, ne hissediyorsun? Açıkçası bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Sağ olsun Aslan da bana yardımcı oldu. Teşekkür ederim abi.
Estağfurullah abi, her zaman.
O zaman 10 üzerinden kaç verirsin abi? Fiyatına göre.
Onun üzerinden 8 veririm abi. Çünkü benim radarımda olan otomobillerden birisi elektrikli 2008.
Evet.
Hem ulaşılabilirliği hem sunduğu özellikleri itibariyle. Ha, puanı nereden kırdığımı soracak olursan onu da söyleyeyim abi. Ben AC'den yine de 22 kW'da şarj olabiliyor olmasını isterdim. Yani sonuçta ben Avrupa Birliği üyesi bir ülkede değilim ve 22 kW gerçekten müthiş bir şey. Akşam geliyorsun ya da gündüz acil ihtiyacın oldu. Bir saatte bile otomobil neredeyse doldurabiliyorsun. Bir tek oradan puan kırdım diyebilirim.
Ben 11'e de razıyım abi. Bu arada 11 de fena değil.
11 de fena değil.
Evet, 11 de fena değil.
Yok, doğru söylüyorsun.
Mesela 7, tabii 7.4 ile 11 arasında 7.4'ün %50'lik bir farkı var.
Yani 7.4 biraz, evet.
Ve otomobilin batarya 50 küsür kilowatt. Ne oluyor? 5 saatte şarj ederdik biz normalde.
Şarj edersin. Aynen. Aynen.
Şimdi ne oluyor? 7 küsür saatte şarj ediyorsun.
Şarj edecek. Aynen.
Ama birçok insan için bu sorun olmayabilir bu arada.
Ha, evet. Ya bu benim kendi kişisel görüşüm bu arada.
Ha, aynen.
Yani hani akşam gelip taktığında da 7 saatte zaten dolu çıkıyorsun sabah ki gün içinde zaten 400 kilometre yapıp da bitirmiyorsun sen bu otomobili.
Bitti abi, bitti yani.
Yani 7 saat her akşam 7 saat şarj etmeyeceksin belki. Geldin 2 saatte yine dolu alacaksın ertesi gün sen bu otomobili.
Aynen öyle. Bir de abi her Allah'ın günü yok dediğin gibi. Yani sonuçta Eko'da kullanıyorsan 390 küsür kilometre, 400 kilometreye yakın bir menzili var.
Aynen öyle. Yani taksici değilsen <laughs> yapmazsın yani onu.
Şehir için ha. Bu arada birçok taksici de Avrupa'da kullanıyor. Mesela Hyundai Ioniq kullananları çok gördüm abi.
Tabii abi, tabii. Tabii, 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 tabii çok kullanılıyor Avrupa'da.
Alınır mı?
Bugünün şartında alınır abi.
Alınır abi.
Alınır.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi her zaman.
Bu arada bu <laughs> videoda güzel bir şey daha denemiş olduk. GoPro Hero 12 çekiyor abi yukarıda.
Aa abi.
<laughs> Şöyle kapanmadı.
Ha doğru. Doğru.
Normalde bu sıcaklıklarda bu sürede kapanıyordu.
Bu sıcaklıkta evet. Doğru. Doğru söylüyorsun.
Kapanmadı abi. Onun da videosu yakında gelecek Shift-Delete.net'te. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Video yayınlandıktan sonra 12'yi ben şey yapabilirim. <laughs>
Yine çöktün abi.
Yine abi çöktük.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ ol abi.